Selamünaleyküm arkadaşlar. Evini dershaneye çevirenlerin kanalı Dershanem Evde'ye hepiniz hoş geldiniz. Tefsir dersimizde Tabiun dönemi tefsiriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabiun dönemi sahabeden sonraki nesil arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görememiş olsalar da yine feyizlerinden, şevklerinden hiçbir şey kaybetmeden Peygamberimizden, sahabeden almış oldukları bilgi birikimini günümüze kadar aktaran köprü vazifesindeki bir dönem arkadaşlar. Tabi'in öncelikle ayetleri Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete başvurarak tefsir etmiş. Daha sonrasında Kur'an ve sünnette bulamadıkları, işte esbab-ı nüzülle alakalı, mübhematla alakalı veya gayb ile alakalı olan kısımları sahabenin görüşüne başvurmuşlar arkadaşlar. Ehli kitabın görüşlerinden faydalanmış ve kendi içtihatlarıyla da bu dönemde kendi içtihatlarında kullanmışlar arkadaşlar. Tefsir mekteplerinden de bahsedelim. Tefsir mektepleri sahabe döneminde zaten bahsetmiştik. Mekke, Medine'deki sahabelerden. Üç mektepten bahsedeceğiz burada. Mekke, Medine ve Kufe Rey mektepleri arkadaşlar. İslam'ın yeni coğrafyalara yayılması sonucu İslam'ı tebliğ için gönderilen sahabilerin yapmış olduğu ilmi faaliyetler sonucu oluşan mekteplerin ekolleşmesi arkadaşlar bu dönemde. Temelleri sahabe döneminde atılmış olan bu mektepler artık tabiun döneminde ekolleşmişler. Bu farkı bilelim. Öncelikle Mekke tefsir mektebinden bahsedelim arkadaşlar. İlk tefsir mektebimiz ve kurucusu Abdullah bin Abbas. Nakle dayalı rivayet yöntemini esas almış olduklarını bilelim. Bu bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Mekke tefsirinin, efendime söyleyeyim Kufe'nin veya Medine'nin benimsemiş oldukları yöntemi bilmek cevaplayacağımız soruların kökünü anlamamız açısından çok önemli arkadaşlar. Biz Mekke Tefsir Mektebi'nin nakle dayalı rivayet yöntemini kullandığını bileceğiz. Nakle dayalı rivayet yöntemi için zaten ileride yeri geldikçe size hatırlatmalar yapacağım diyeceğim arkadaşlar. Bu sebepten dolayı söylemiştik. Bakın yine karşımıza çıktı diye size bahislerde mevzularda söyleyeceğim. Abdullah bin Abbas'ın öğrencileri var arkadaşlar. Mücahit bin Cebr, İkrime, Said bin Cübeyr, Tavus bin Keysan, Ata bin Ebi Rabah. Geçen sene sınava hazırlanırken bununla alakalı bir kodlama yapmıştık. Onu biraz geliştirdim. Sizinle paylaşacağım. Bu kodlamalarla alakalı arkadaşlar çok güzel mesajlar alıyorum. Hocam Allah razı olsun, çok akılda kalıcı diye. Çok teşekkür ediyorum o mesajlara. Yalnız şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani ben hani umuma hitaben bunu söylüyorum. Sizin kendi ders çalışırken almış olduğunuz notlarda kendinize ait kodlamalarınız varsa tabii ki onları kullanın. Yani kişinin kendi bulmuş olduğu kodlama burada derste benim vermiş olduğum kodlamadan çok daha iyidir. Neden? Çünkü kendi birikiminiz olduğu için daha çabuk aklınıza gelir.
Ama hiçbir şekilde ezberlemiyorum, akılda tutmam çok zor diyorsanız tabii ki yani bu kodlamalardan daha faydalanabilirsiniz. Bir de ben işte Mücahit bin Cebir için ayrı, İkrime için ayrı, Said bin Cübeyr için ayrı bir kodlama yapamıyorum. Bilmiyorum neden. Bir bütünlük halinde olması, bir hikayeleştirme olması lazım benim için. Çağrışım yapacak kelimelere, cümlelere ihtiyacım oluyor. O yüzden bu şekilde kodluyorum. İnşallah sizin için de faydalı olur. Dediğim gibi hepimiz bu yolda öğrenciyiz. Hepimiz bir şekilde en kolay, en doğru nasıl öğrenebiliriz onun derdindeyiz. Şimdi bir hikayeyle bunu şöyle kodladım. Mücahit telefonu çeviriyor ve İkrime'yi arıyor. Çevirme burada Cebr arkadaşlar. Akşama Said'le Cübeyr bana geliyor. Tavuğu ocağa koysam ata biner gelir misin diyor. İkrime de tamam diyor. Daha sonra Mücahit hadi eyvallah deyip telefonu kapatıyor. Şimdi arkadaşlar bir kağıt alalım. Notumuzu da şöyle kaldıralım. Bu yöntem çok iyi arkadaşlar. Yabana atmayın gerçekten. Bir kodlama yaptıktan sonra ya da bir şeyi ezberledikten sonra kağıdı kapatıp kendiniz aklınızda kalanları muhakkak yazın. Çok daha etkili ve kalıcı öğrenmeyi sağlıyor. Artı biz bunları sözlü sınavda vermeyeceğiz arkadaşlar. Şıklarda karşımıza gelecek. Bizim burada kodlama yapmamızın amacı ne? Karşımıza şık geldiği zaman kurmuş olduğumuz çağrışımlarla bilgiyi geri çağırmak. Bu çağrışımları yakalamaya çalışıyoruz biz. Şimdi hikayemizde ne dedik? Bir mücahit var dedik. Mücahit ne yapıyor? Telefonu çeviriyor. Daha sonra kimi arıyor? İkrime'yi arıyor. Diyor ki akşama Said'le Cübeyr bana gelecek. Tavuğu ocağa koysam ata biner bana gelir misin? İkrime de diyor ki tabii ki elbette gelirim. Mücahit de hadi eyvallah diyor ve telefonu kapatıyor. Mücahit bin Cebr, İkrime Said bin Cübeyr, Tavus bin Keysan, Ata bin Ebi Rabah. Mekke mektebindeki Abdullah bin Abbas'ın öğrencileri arkadaşlar. Bu şekilde kodluyoruz. Tekrar ediyorum. Mücahit telefonu çevirip İkrime'yi arıyor. Diyor ki akşama Said'le Cübeyr bana gelecek. Tavuğu ocağa koysam ata biner gelir misin? İkrime de evet gelirim diyor. Daha sonra hadi eyvallah deyip telefonu kapatıyorlar. Evet, bu şekilde. Kodlamamız böyle. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edelim dersimize. Dediğim gibi Mekke Tefsir Mektebi'nin nakle dayalı rivayet yöntemini esas aldığını ve kurucusunda Abdullah bin Abbas olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Gelelim Medine'ye.
Medine'de kim vardı? Ubey bin Kab. Ubey bin Kab'dan zaten bahsetmiştik. Medine'deki sahabiler Medine'de kaldıkları müddetçe tüm mesailerini orada bulunanlara ilim öğretmeye adamışlar. Tabi bu da Medine tefsir mektebini, ekolün oluşmasını sağlamış arkadaşlar. Burada Ubey bin Kab'ın 3 öğrencisi var. Ebul Aliye, Muhammed bin Kab el-Kurazi, Zeyd bin Eslem. 3 öğrencisi var. Ebul Aliye, Muhammed bin Kab el-Kurazi, bir de Zeyd bin Eslem. Peki bunları nasıl kodluyoruz? Kağıdımızı yine kaldırıyoruz. Şunu da şöyle katlayalım. Mekke'yi kapatalım. Zihnimiz karışmasın. Evet. Nasıl kodluyoruz şimdi? Aliye'nin iki tane oğlu var arkadaşlar. Biri Muhammed, diğeri de Zeyd. Muhammed biraz yapısal olarak zayıf bir çocuk. O yüzden annesi sürekli onu teraziye koyup tartıyor. Kilo almış mı, çocuğum gelişmiş mi diye endişeli. Fakat Zeyd'in bünyesi bayağı sağlam. Tekrar ediyorum. Aliye'nin iki tane oğlu var. Biri Muhammed, biri de Zeyd. Muhammed biraz yapısal olarak zayıf bir çocuk olduğu için annesi sürekli onu teraziye koyup tartıyor. Ve çocuğum gelişmiş mi diye merak içinde. Zeyd ise bünyesi bayağı sağlam. Şimdi arkadaşlar burada işte şıklarda biz Kurazi'yi görünce Muhammed, tabi burada Kab'ımız da var. Muhammed bin Kab el-Kurazi'yi görünce ha biz bunu nasıl kodlamıştık? Terazi diye kodlamıştık şeklinde aklımıza gelecek. Terazi neydi? Ha, Muhammed diye zayıf bir öğrenci çocuğu vardı. Aa, Aliye'den bahsetmişti hoca. Evet, Aliye'nin iki oğlu vardı. Diğeri neydi? Zeyd'ti. Tamam, bünyesi sağlamdı Zeyd'in. Tamam 3 tane o zaman öğrenci Aliye, Muhammed ve Zeyd diye aklımıza gelecek arkadaşlar. Yani çağrışım yaparak uzun süreli belleğe attıklarımızı geri çağırıyoruz. Öyle diyelim. Medine'de bu kadar arkadaşlar. Gelelim Küfe'ye. Küfe Rey Mektebi. Kurucusu Abdullah bin Mesud vahiy katipliği yaptığı için Peygamberimizin ayetlere yönelik açıklamalarını dinleme imkanı daha fazla olmuş. Böylece tefsirde çok büyük bir ün kazanmıştır. Akli muhakeme ve içtihat temelli olduğundan Rey ekolü olarak nitelendirilmiştir. Evet, işte Mekke ve Küfe farkı. Mekke tefsir ekolü nakle dayalı iken Küfe Rey mektebi akli konuşamadım bugün.
Akli muhakeme ve içtihat temelli arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki farka dikkat edelim. Çünkü bundan sonraki soru kökündeki gelecek öncüller bu soru kökü üzerinden kuruluyor. Yani biz Mekke'nin nakle dayalı olduğunu ve Küfe'nin de Rey mektebi olduğunu, yani akli muhakeme ve içtihat temelli olduğunu bilelim arkadaşlar. Şimdi buradaki öğrencilerimiz Alkame bin Kays, Mesruk bin el-Ecda, Esved bin Yezid, Hasan el-Basri, Katade bin Diyame. Arkadaşlar eğer sizin kodlamalarınız varsa videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsiniz. Faydalanırız. Ama ben çok fazla yapamadım kodlamayı, bunun kodlamasını. Bir de şöyle düşündüm. Mekke öğrencilerini gördük, Medine'yi gördük. Geriye kalanlar Küfe şeklinde aklımda tutuyorum. Soru çözerken de bundan yararlanıyorum. Bir de biz Alkame bin Kays'ı tanıyoruz. Nereden tanıyoruz arkadaşlar? Alkame bin Kays'ı biz nereden tanıyoruz? Keşke şu an sınıfta olsaydık da cevaplarınızı alabilseydim. Alkame bin Kays, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeden iman etmiş muhadramundan bahsederken ismi geçmişti hatırlarsanız arkadaşlar. Evet, Hasan el Basri'yi de zaten biliyoruz. Dolayısıyla işte geriye kalıyor 3 kişi: Mesruk bin el-Ecda, Esved bin Yezid, Katade bin Diyame. Bunlar da dediğim gibi Mekke'den, Medine'den bildiklerimiz için geriye kalanlar da Küfe Rey Mektebi'nin Abdullah bin Mesud'un öğrencileri şeklinde kodluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar ediyorum, eğer sizin bir kodlamanız varsa yorumlara bırakırsanız ben de Instagram'da paylaşırım. Tabiun tefsirinin kaynak değerine bakacağız arkadaşlar. Bu konuda 3 tane görüş var. Bir görüş diyor ki tabiun tefsiri herhangi bir ayrıcalığa sahip değildir. Diğer bir görüş diyor ki sonraki nesiller için güvenilir bir kaynaktır. Ve son olarak da bir görüş daha var. O da diyor ki tabiun ancak üzerinde ittifak ettikleri görüşler delil niteliğindedir. İttifak etmedikleri delil niteliğinde değildir. Şimdi herhangi bir ayrıcalığa sahip değildir diyenler diyor ki tabilerin Kur'an'a dair yorumları kendi bilgi birikimlerine dayanmaktadır. Dolayısıyla herhangi bir tefsirden hiçbir farkı yoktur. Tabiunun Kur'an'a yönelik açıklamaları kendi tercihlerinden çok sahih sahabe rivayetlerine dayandığı için sonraki nesillere güvenilir bir kaynaktır diyen diğer bir görüş var. Ne öyledir ne böyledir. Ancak ittifak ettikleri görüşler delil niteliğindedir diyen ayrı bir görüş var. Bu görüşte hangisi? İbni Teymiye arkadaşlar. Bu konudaki isim İbni Teymiye, bunu bilelim.
Tabiun tefsirinin genel niteliklerine bir de bakalım arkadaşlar. Kur'an'ın bütününü tefsire konu olmuştur. Kur'an'ın bütünü tefsire konu olmuştur. Biz sahabe tefsirinde ne demiştik? Kur'an'ın bütün değil bir kısmı iken tabiun döneminde Kur'an'ın bütünü tefsire konu olmuştur. Bu da sahabe tefsiriyle arasındaki fark diyebiliriz arkadaşlar. Yine diğer bir maddemiz kelime açıklamalarının yanında geniş fıkhi izahlar, ayetlerden istinbat ve istidlal yoluyla çıkarılan hükümler ve tarihi bilgiler de var. Yani tabiun tefsiri dediğimiz zaman daha şumullü, daha kapsamlı bir tefsirden bahsediyoruz arkadaşlar. Sadece kelime açıklaması değil, yanında geniş fıkhi izahlar var. İstinbat neydi arkadaşlar? Naslardan hüküm çıkarmaktı. İstidlal ise akıl yürütmeydi. Yani ayetlerden hüküm çıkararak ve akıl yürüterek çıkarılan hükümler ve tarihi bilgiler de bu açıklamaların yanında mevcut. Üçüncüsü, şiirle istişhat metodu kullanarak bazı lafızlar açıklanmıştır. Bunu sahabe döneminde de bahsetmiştik arkadaşlar. Tekrar edelim. İstişhat neydi? Bir kelimenin manasını kuvvetlendirmek, delillendirmek amacıyla sağlam bir kaynaktan, bu metin olabilir, şiir olabilir, hiç fark etmez. Sağlam bir kaynaktan delil getirmek, şahit getirmek diyoruz hatta. İstişhat arkadaşlar. Diğer maddemiz, ehli kitap alimlere fazla müracaatta bulunmuşlar. İsrailiyat denilen gayri İslami bilgiler sahabe dönemine kıyasla daha çok bu devirde Kur'an tefsirine girmiştir. İyi bir yorum sorusu gelir bu maddeden. Yani güzel bir soru yapılabilir. Ehli kitap alimlere fazla müracaatta bulunduklarından dolayı İsrailiyat denilen gayri İslami bilgiler sahabe dönemine kıyasla daha çok bu devirde Kur'an tefsirine girmiştir arkadaşlar. Bu dönemde de tefsir henüz tedvin edilmiş değildi. Sahabe döneminde bir tedvin çalışması yok. Tabiun döneminde de tefsir henüz tedvin edilmiş değildi. Arkadaşlar bu bizim için çok önemli bir madde. Neden çok önemli bir madde? ÖSYM sorularda, özellikle eser sorularında, ki tefsirde biliyorsunuz eserlerde bolca var. Özellikle eser sorularında bizi çeldirmek için, bizi tuzaklara düşürmek için bazı müfessirleri kullanabiliyor. Ama biz şimdi eğer bilirsek, dersek ki tabiun döneminde tedvin edilmediği için, şifahi olarak aktarıldığı için Mekke, Medine, Kufe bu tür mekteplerden bahsettiğimizde buradaki sahabilerin öğrencilerinin yanına şöyle bir eser yazmış olsalar biz bu tuzağa düşer miyiz?
Mesela nerede kağıdımız? Evet, işte burada. Mesela diyelim ki Mekke, Medine ve Küfe. Zeyd bin Eslem'in yanına bir eser ismi verse mesela ÖSYM bize. Biz diyeceğiz ki bu doğru olamaz. Zeyd bin Eslem neydi? Bünyesi sağlam. Bünyesi sağlam. Ha, bir de zayıf kardeşi vardı. Kurazi, ha, teraziye koyuyordu. Anneleri vardı Ali'ye. Evet, 3 kişi. Bu 3 kişi neydi? Medine mektebinin Abdullah Ubey bin Kab'ın öğrencileriydi. Dolayısıyla biz tabi'in döneminden bahsediyoruz. Tedvin edilmemiş ki burada bir eser olamaz diyoruz ve tuzağa düşmüyoruz. Biz sahabe döneminin ve tabi'in döneminin tefsirinin tedvin edilmediğini bilerek bu çıkarsamayı yapacağız arkadaşlar. Moda moda ezberlemeyelim. Moda moda ezberlemek hiçbirimize puan kazandırmaz. Ha, nokta atışı sorular gelir, bir ya da iki tane ezberlemişsindir yaparsın. Ama onun dışında ÖSYM bilgiyi kullanmak, o bilgide yeni bir şeyler üretmek üzerine sorular soruyor arkadaşlar. Biz de diyeceğiz ki şifahi olarak aktarılıyorsa ve tedvin edilmemişse bir başlık altında toplanıldığı bir eserden söz edemeyiz. Biz hiç dedik ki Mekke'de şu eser var, Medine'de şu eser var ya da Küfe'de şu eser var demedik. Ama daha sonra diyeceğiz. Sahabe döneminde temelleri atılmış olan ekolleşme tabiun döneminde meydana gelmiştir. Biz sahabe döneminde bahsederken sahabelerin gittikleri yerlerde ilim faaliyetlerini üstlendiklerini ve bunu yerine getirdiklerini, burada kendi öğrencilerini yetiştirdiklerini bahsettik. İşte artık tabiun döneminde bu mektepler ekolleşerek bir ekolleşme dönemi oluşmuş arkadaşlar. Daha sonra yine tabiun döneminde kıyas yolunu kullanmışlar. Bu da tefsirin birçok görüşlere ilave edilmesi anlamına gelmektedir. Aslında bu ikinci maddeyle paralel açıklamaların yanında işte fıkhi izahlar, istinbat, istidlal yoluyla çıkarılan hükümler, tarihi bilgiler dedik ya, bu ikinci ile paralel. Kıyas yoluyla kullanıldığı için de yine tefsire birçok görüşün ilave edildiği anlamı çıkarılır arkadaşlar. Tabi'in müfessirlerin kaynaklarına bahsetmiştik, tekrar edelim. Öncelikle Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmek, daha sonra Kur'an'ı sünnetle tefsir etmek, şiirle istişhat, Yahudi ve Hristiyan kültürleri, sahabi sözleri, kendi içtihatları, tabi'in müfessirlerin kaynakları arasında arkadaşlar. Şimdi bu şuradan bir kağıt alalım. Şimdi biz Mekke mektebi dedik, Medine dedik ve Küfe dedik arkadaşlar. Mekke kimdi? Kurucusu Abdullah bin Abbas. Medine Ubey bin Kab. Küfe ise Abdullah bin Mesud.
Şimdi burada karışsa karışsa Abdullahlar karışır. Medine'nin Ubey bin Ka'b olduğunu biliyoruz. Karışsa ancak Abdullahlar karışır. Burada kodlamamız şöyle arkadaşlar. Mekke'de 2K varken Abbas'ta da 2B var. Harf tekrarı yapanlar birbirine paralel olacak. Mekke'de 2K var, Abbas'ta 2B var. Küfe'ye ne kaldı o zaman? Mesut kaldı. Mesut'ta U var, Küfe'de yumuşak U var. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Mekke, Medine ve Küfe 3 şehrimiz ve kurucularını ezberlerken şöyle kodluyoruz. Mekke'nin kurucusu 2K'den 2B'li Abbas. Küfe'nin kurucusu U'dan Mesut. Medine ise kim kalıyor? Ubey bin Ka'b kalıyor arkadaşlar. Evet, tabiun dönemi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde inşallah tedvin dönemine geçeceğiz. Orada artık eserlerle beraber müfessirleri tanıyacağız. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin.